one place. BlockTube.tv.
BlockTube.tv'de yayındayız. Salı günü ve saat 17.44. Piyasalar sakin görünse de perde arkasında büyük hamleler var. Kripto Tendencia'daki habere göre Strategy şirketinin Bitcoin rezervleri 700 bin Bitcoin seviyesini aştı. Şirket bunu tek seferde yapılan devasa bir alımla başardı ve kurumsal tarafta iştahın hala güçlü olduğunu gösterdi. Bu alım sadece bilanço büyüklüğüyle ilgili değil, aynı zamanda uzun vadeli bakışın da net bir mesajı. Strateji yönetimi Bitcoin'i kısa vadeli dalgalanmalardan bağımsız dijital bir değer saklama aracı olarak konumlandırmaya devam ediyor. Böyle büyük rezervler piyasaya her düşüşte alıcı olabilecek güçlü oyuncuların varlığını da hatırlatıyor. Bu da volatiliteyi tamamen bitirmese bile diplerin daha hızlı karşılık bulabileceği anlamına geliyor. Öte yandan bu hamle kurumsal yatırımcıların regülasyon belirsizliklerine rağmen geri adım atmadığını gösteriyor. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde bunu konuşurken şunu da not edelim. Bireysel yatırımcı için mesele büyüklük değil, plan ve sabır. Sence bu tarz dev alımlar Bitcoin fiyatında yeni bir denge mi yaratıyor, yoksa kısa vadede beklentiler fazla mı şişiyor? Birazdan ritmi yükselten bir parça geliyor. Burada kal. BlockTube.tv akıyor.
One name, one place. BlockTube.tv.
Woohoo!